Burası benim iş yerimdi işte böyle. Şuraya kadar. Yani o günleri düşünüyorum şimdi. O gün bir karmaşa vardı. Hepimizin yüreği kabarmıştı. Ama bugün muhteşem bir boşluğun içerisindeyim ben.
Hala sanki birinci günde gibiyiz. Yani çok bir şey değişmedi.
Bir yılda sadece enkaz kaldı. Öyle diyoruz.
Nerede kalacağız başka? Daha önce yolda kalıyorduk. Vali emir vermiş, yollarda çadır kalmayacak. Biz de mecbur buraya geçeceğiz. Burada kalıyoruz.
Hatay'da iyileşen hiçbir şey yok.
Artık depremden sonra betonarme yapı görmek bile istemiyoruz.
Bitti yani. Tükettik burada. Oturmak için her şeyi tükettik. Üstüne de kredi aldık.
İçimiz o kadar dolu ki yani dolu. Yemin ediyorum size çok dolu.
Bazı televizyonların gösterdiği hayat normale dönüyor. Hayat bizim için normale dönmedi daha. Antakya'da normale dönmedi.
Hala cenazesini arayan insanlar var.
Enkazdan cansız beden çıkıyor, ceset çıkıyor. Düne kadar. Düne kadar. Bizi gömdüler, diri diri gömdüler.
Hatay'da her şey normalleşti algısını bu yüzden kabul edemiyoruz.
Sadece enkazlar kaldırıldı.
Evet.
Alan açıldı.
Fakat biz burayı bırakamadık, bırakamıyoruz da. Niye? Çünkü biz burada nefes alıyoruz.
Ben Meral Aslan Samsun, Antakya'da avukatlık yapıyorum. Doğma büyüme Antakyalıyım, Samandağlıyım, Hataylıyım.
Ne güzeldi o sokaklar baksana. Şimdi her yer tarumar olmuş bir durumda.
Çok kültür. Antakya'da doğmuş olmaktan ve Antakya'da yaşıyor olmaktan dolayı kendimi çok şanslı görüyorum.
Antakya künefesi yapıyoruz. Yani bu şartlarda daha doğrusu yapıyoruz. Normalde közde yapıyoruz ama işte iş yeri yıkıldığı için yine de hani ekmek dönsün diye bu şartlarda yapmaya çalışıyoruz. Tabii evimiz gitti yani. Depremin ilk zamanları bir çadırda 30 kişi yaşadık. Şu an konteyner tarzı böyle ufak bir yer yaptık. O şeyde yani o şekilde yaşamaya çalışıyoruz.
Çadır kurduk işte, iki tane kurduk. Süreç zordu, çok zordu. Yani ne kadar anlatsak zor işte yani.
9 ay boyunca çadırda kaldık. 3 Ocak'ta bana işte yerleştiniz mi, yerleşmediyseniz konteyner kente gelip yerleşin denildi. Hayır, ben şu an kaldığım yerden çok memnunum ve hiçbir şekilde de artık ihtiyacım olmadığını söyledim onlara. Yani bir yıl geçmesi mi gerekiyordu aradan?
Oğlum üşüyor musun?
Çok şükür bizim evimiz sağlam ama bir sürü kişi halen dışarıda, çadırda veya konteynerda.
Evet, halen kişi.
Konteynerin yaşam şartları yeterince zor.
Konteynere başvurmadık, evet. Çünkü konteyner zaten bizi sığacak bir yer değil. Kendi bahçemizde kredi alarak evimizi yaptık, kurduk, oturuyoruz. Ama konteyner hayır yaşanılacak, çadır yaşanılacak kesinlikle bir yer değil.
İşte burası yeri burası. İki katlı. İşte yerine telefabrik yapacağız. Ne yapacağız başka, ne yapabiliriz yani? Bir oda, bir salon yapacağız, oturacağız. Ne yapacağız? Başka yapacak bir şey yok. Kendi imkanlarımızla yapacağız yani.
Ya insanlar istiflenmiş durumda. Yarı açık cezaevi. Yani misafirlerimiz varsa 11'de boşaltılıyor. Bazı konteyner kentlerde akrabalarımız dahi, mesela kız kardeşimiz dahi yanımızda kalamıyor. Onun dışında zaten çok ciddi hijyen sorunları var. İnsanlar bir arada yaşadığı için ne bileyim çamaşırhaneler. Yani zor, çok zor konteynerlarda yaşamı sürdürmek.
İmkanı olan insanlar kırsal alanda, parsellerinde, bağlarında, bahçelerinde veya boş buldukları bir yerlerde şu an delicesine konteyner yapı yapılıyor. Deprem kondu.
Bakın işte burayı mutfak kullanıyoruz. İlk başlarda zaten burada 24 kişi burada kaldık. Depremin ilk günlerinde. Ta çadırlar gelene kadar 24 kişi buraya sığdırdık.
Devletin vereceği hibeyle alacağımız 750 bin kredi kesinlikle bir evi yapmak için yetmez. Etüt zemini, ruhsat yaklaşık 500 milyara tekabül eder. Ne kadar kalıyor? 1000 lirayla, 1000 lirayla kesinlikle hiçbir ev oturulacak hale gelemez.
Bir deprem 6 Şubat'tı. İkinci deprem enflasyon depremiydi.
Şu anda inşaat maliyetleri açısından Hatay Türkiye'nin en yüksek maliyetlerine sahip kent oldu.
Özellikle yarı fiyatına yapabileceğimiz evler ya da iş yerleri, her şeyimizi satarak şimdi bir düzen kuruyoruz. Çünkü elimize ne zaman evimiz geçecek, ne zaman oturacağız onu bilemiyoruz. Çünkü bu ciddi bir sıkıntı, bir belirsizlik var.
Henüz kentin bir imar planı yok. Afet dirençli bir kentin oluşabilmesi için bir bütün olarak planlanması gerekirken maalesef parçacıl olarak devam eden bir planlama süreciyle beraber ilan edilen rezerv alanlarda yapılmaya çalışılan inşaat faaliyetler var.
Gülderen'de şu an yaklaşık 3000'e yakın konut yapılıyor. İşte şehir hastanesi yapılıyor. Oraya ciddi bir nüfus yüklediniz. Siz buranın ulaşım bağlantısını çözdünüz mü? Hayır. Halen şu an oranın ulaşım bağlantısı 7 metrelik köy yolu üzerinden gidiyor. O inşaatlar bittiği zaman biz bir sonra şunu düşüneceğiz. Buraya ulaşımı sağlamak için yeni bir yol yapmamız lazım. İşte biz de diyoruz ki bunların hepsini en baştan düşünüp en baştan yapalım.
Önce yakın depremde yakınları olanlara, ölenlere verilecekmiş. Sonra şehit ailelerine, sonra da özürlü çocuklar, sonra normallara bir çıkıcımış.
Allah'tan hayırlısı iyi olur inşallah.
İnşallah.
İyi olur inşallah.
İnşallah.
Her şey Allah'tan kurban olur.
Allah verdi, geri aldı. Geri verir inşallah, ne diyek.
Çok ciddi bir yıkım var. Burada kent diye bir şey yok ama hayatın aktığı yerlerde de hayatı sürdürmek, idame ettirmek çok zor. Elektrik ve su gibi yaşamsal ihtiyaçlara dahi ulaşmakta günlerce elektriksiz kalıyoruz. Bunlara ulaşmakta dahi ciddi sıkıntılar yaşıyoruz.
Elektrik sorunu halen çözülmedi. Onun dışında zaten internet erişimi çok az. Bunun için hiçbir şekilde bir gelişim olmadı.
Bak şimdi sabahtan beri su kesik mesela. Şimdi daha yeni geldi su. Ondan olacak. Yani en temel ihtiyacım bile 11 aydan 12 aydan beri hiçbir şey daha karşılanmadı.
Bir yıldır su yok mesela. İçme suyu yapılmadı. Bir yıldır yani.
Yolu çekerseniz yolda bir su var. Bu suyun nedeni de yıl boyu yaşadığımız sıkıntıların en başında gelen bu inşaat firmaları binaları kazıdığı zaman altındaki suyumuzu patlatıyorlar. Sadece suyu mu? Kanalizasyon sistemini de patlatıyorlar ve bunlar birbirine giriyor. Suyumuz da kirleniyor.
Depremden sonra tabii ki çok şaşkındık zaten. Ne yapacağımızı bilmiyorduk. O süreçte iş yerinden bakacaksın, giden aileden bakacaksın, kayıplarından bakacaksın, şaşırıyorsun.
Yaklaşık 4 tane bende büyüyen elemanım depremde kaybettim. Depremden önce yaklaşık 4000, 5000 ekmek üretiyorduk. Şu an bini bulmuyoruz. Ayakta durmak için çalışıyoruz. Çocuklarımla burada bir yaşam mücadelesi veriyoruz.
Ben buraya geliyorsam inan var ya, Kendimi buraya atıyorum rahatlamak için. Yok, eskisi gibi şen olamaz. Olamaz, mümkün değil o. Üretim devam etti zaten. Çiftçi çalıştı. Fakat bu yılki bizim şeyimiz, kaybımız narenciye'de oldu. Narenciye dalında kaldı. Çoğu müstahsiller ürün alıp hediye gönderdi. Böyle bir şey oldu. Onun haricinde gelip de kimse satın almadı buradan.
Satılmadı. İşçi de bulmadık. İşçi bulduğumuz zaman zaten mal satılmadı. Yerinde kaldı işte gördüğünüz gibi. Hükümetten hiç herhangi bir şey talep gelmedi ve malımız yerinde kaldı. Kimseye gelmedi. Depremden sonra ölen öldü, giden gitti. Yapacak ev imkanları yok. Başka yerlere taşındı. Yani çevrede insanlar az.
Hatay'da birçok konuda değişmeyen koşullar insanları göçe mecbur ediyor. Burada hala sağlığa erişimle ilgili, eğitime erişimle ilgili ciddi bir belirsizlik var.
Yani bence iyi oldu ya okulların açılması, devam etmemiz. Hem bizim açımızdan hem öğrenci açısından. Öğrencilerimizin boşluğu vardı. O boşluğu gidermiş olduk. Biz de kendi mesleğimizi yapamıyorduk. Ama mesleğimizi yapmaya başladığımız zaman o stres biraz hiç olmazsa kafamızdan gitti. O korku, o anlar biraz silinmeye başladı. Evet, gençlik nerede kaldık?
Hocam otoriter yapısını.
Bence bütün çocuklar hala aynı korkuyu yaşıyorlar. Bence biraz psikolojik bir desteğe ihtiyaçları var.
Mesela her okula rehber öğretmen bile verilmedi. Her şey normalmiş gibi 11 Eylül'de Ankara'da, Artvin'de okullar nasıl açılıyorsa burada da aynı açıldı. Burada yapılması gereken şuydu. Dezavantajlı kesime, travma yaşamış kesime bir psikososyal destek verilmesi gerekiyordu. Ama verilmedi.
Yani ne daha aklımızda gitmedi ki. Hala gözümüzün önünde. Yani her gün aynı şeyi yaşıyoruz. Yani ne olacak?
İnsanlarımız halen o günü yaşıyor. Sürekli bir arada oturduğumuzda sürekli deprem anından bahsediliyor, yaşananlardan.
Prefabrikler yapıldı, çarşılar. Bu devletimizin zaten birinci asli görevi bu. Ama bizim sosyal manada belki de hepimizin bir psikoloğa, bir terapiye bir ihtiyacımız var yani.
Tek bir kelime kullanmak gerekirse acı. Bu kentte doğup büyümüş bir insan olarak bir acı görüyoruz. İnanılmaz çaresizlikler, umudun kaybolduğunu görüyoruz.
Evet, arabam ezildi, evim yıkıldı, ailemden kayıplarım var. Birçok vatandaşımız ampute oldu. Onların psikolojisi, bizim onları gördüğümüzde nasıl davranacağımızı şaşırıyoruz. Arkadaşımın oğlunu gördüm ben. Kocaman delikanlı adam, ayağını bacağının altından kesmişler. Yani geçmiş olsun mu diyeceğim ben ona, ne diyeceğim bilmiyorum. Vallahi iyi değilim yani. Söyleyeceğim bu.
Herkesin farklı hikayesi var. Ama hepsinin ortak noktası var. Hepsinin durumu zor yani. Kimi psikolojik olarak durumu zor. Kimi maddi olarak durumu zor.
Depremden sonra hep bastırdığımız şeyleri daha çok paylaşmaya başladım. Özellikle Hatay'ı, yani videolar üzerinde, fotoğraflar üzerinde eski halini, şimdiki halini, hani belki bir farkındalık yaratabiliriz diye.
Ama sanki her şey yerine oturmuş gibi basında görüyor herkes veyahut da televizyonda, internette, nerede. Mesela depremden önce vergi verme konusunda ülkenin ilk 10 sırasındaydık biz. Ama hizmet alma konusunda en sondan 10'uncuyduk. Yani biz alışkınız bu durumlara.
Hatay üvey evlat hep bu böyle yani bu muameleyi gördü.
Bana oy verin, Hatay'ı yaparım. Oy vermezseniz Hatay'ı yapmam. Oy da yok, yapmayın. Yapmazsın. Kendi ellerimizle, birliğimizle yaparız biz bunu.
Depremin ilk günlerinde nasıl bu kent çaresiz ve yalnız bırakıldıysa, hani günlerce burada birbirimizin çaresi olmaya çalıştıysak, depremin üzerinden geçen bir yılda durum hala öyle.
Yani kaygılarımız arttı. Benim kaygılarım arttı, endişelerim arttı. Nasıl olacak, nasıl üst üste koyacağız? 53 yaşındayım. Bu memleket 7 yılda toplansa 60 yaşına geleceğim.
Bence 20-30 yıl gelir.
Çok uzun bir süreç. Hani tekrar eskisi gibi olur mu? Olmaz. Çünkü bir şehir anılarıyla, insanlarıyla yok oldu.
Biz burayı bırakmayacağız. Burada yaşamaya, ayakta kalmaya, kenti güzelleştirmeye devam edeceğiz, çalışacağız. Fakat bu kısa bir sürede mi olacak? Maalesef. Daha bayağı önümüzde uzunca bir yol var.
Yani kısacası Hatay'ın kalkınmasını istiyoruz.
Hani artık ne olacaksa el uzatılsın, bir şeyler olsun, düzelsin. Bizi böyle bırakmasınlar.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.